Randevumuzu şimdiden bir kenara kaydedin isterseniz. Kimselere de söz vermeyin ki yine beraber olalım.
Yıllar boyu hep bu sözlerle tembihledi bizi. Ve bizler her defasında kulak verdik bu sese. Alışılmışın dışında bir adamdı o. Aslında ekrana çok fazla gidecek bir şeyi olmasa da seyirci onda çok şey bulmuştu. Anlaşılması güç olan konuları bile bir anda anlaşılır kılan bir hakimiyet, sıcak, içten samimi bir üslup ve yüzünden hiç eksik etmediği tebessüm. Kelimelerin aralarına sıkça yerleştirdiği larıyla yıllardır kendisiyle özdeşleşmiş top sakalı onun mücadeleciliğini, kendi haline bıraktığı saçlarıysa doğallığını aktardı bize. Mehmet Ali Birand, televizyonun Türk insanının hayatına girmesinin 21. yılında siyah beyaz ekranlarda çıkıverdi karşımıza. Olmayan bir günün adıyla çıktığı yolda Türkiye'nin ilgisinin olmadığı iddia edilen konularda TRT'nin olmayan imkanlarıyla olmazları olur eden adamdı o. Günler aya devriliyor, caddeler boşalıyor, sokaklar çekiliyor, kimselere randevu verilmiyordu. Takvimlerden bir yaprak da 32'ye ayrılıyordu. Türk televizyonculuğunun 18'lik altın çocuğu 32. gün işte böyle başlıyordu.
Sayın seyirciler, 32. güne hoş geldiniz. Takvimlerde olmayan bu günü sizlere 30 veya 31 geçtiğimiz günün üzerinde dünyada en çok nelerin konuşulduğunu, nelerin tartışıldığını anlatmak için seçtik.
Yıllar siyah beyaz yıllardı. Türkiye'nin adeta şiddetli bir hastalıktan yeni çıkmış, etrafı ürkek gözlerle süzen, neler olup bittiğini anlamaya mecali dahi kalmamış ihtilal sonrası yıllar. İşte bu yıllarda TRT'de birkaç haber programı vardır. Olayların içinden, yurttan, dünyadan vatandaş soruyor. Dönemin yapısı beyaz cama da akseder. Alışılagelmiş birbirinin benzeri programlardır. İç haber programında Uğur Dündar'ı tercih eden TRT, dış haber programında kurum dışından bir gazeteciyi, İngilizcesi güçlü, dış ilişkileri kuvvetli, Brüksel'in Türk yıldızı Mehmet Ali Birand'ı tercih eder. Artık Türk seyircisinin antenlerini çok farklı bir program beklemektedir. Brüksel'den Tahran'a, Moskova'dan Bağdat'a ulaşan, oradan da Ankara'ya dönen Türk televizyonlarının ilk dış haber programının kararı alınır alınmaz ekip uçakta oluşur.
Amerika'ya ya gidiyorduk ya dönüyorduk. Sanıyorum gidiş yolculuğuydu Özal'ın gezilerinden birinde. Ekip havada oluştu aslında. Yani bir anda da ben eskiden tanıyorum. O da bana geldi. Dedi TRT'de çünkü başka tanıdığı yok. Ben TRT'nin dış haberlerindeyim.
Programa karar verilmiştir verilmesine ama daha ismi bile yoktur. TRT Haber Daire Başkanı Ülkü Kuranel, program çalışanlarından Ali Kırca ve Birand toplantı yaparlar. Bu dış haber programına sıradan olmayan, çarpıcı, hatırda kalır bir isim gerekmektedir.
Ben hep şunu söylüyordum. Öyle bir isim olsun ki bir kere insanların kafasında kalsın. Aklında dursun. Çünkü hani daldan dala, ülkeden ülkeye, işte ayın toparlaması falan gibi laflar insanların aklında kalmıyor. Bir ikincisi rakam olsun. Rakam daha kolay olur. Üçüncüsü ayı yansıtsın bize. Yani diyelim ki orada biz size ayın özetini yapacağız. Ve ayın özetini yaptığımız zaman bu programın nedir? 31 günün özetini ama olmayan bir gün yapacağız. 32. günde yapacağız.
Evet, programın ismi belirlenmiştir. Şimdi sıra etkili ve kalıcı bir jenerik müziğindedir. Mehmet Ali Birand, jenerik için müzik kültürüne güvendiği kayınbiraderi Ömer Karacan'dan yardım ister. Karacan uzun süre araştırır ve müjdeli haber Kuşadası'nda gelir.
Kayınbiraderim Ömer Karaca'nın çok iyi bir müzik kültürü vardı. Çok iyi takip ediyordu. Ondan beraber hiç unutmam. Ona sormuştum. Ya nasıl bir müzik yapayım ki bir kere vurgulu olsun ve insanları şey yapsın, ilgilendirsin. Dur bakayım ben düşüneyim falan dedi. Sonra bir gün Kuşadası'nda bizim yazlık evimizde oturuyoruz, konuşuyoruz. Buldum senin müziğini dedi. Dünyalar Savaşı'nda dedi. İşte pam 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 diye şey yapan Şey yapamıyorum, çıkaramıyorum. Ve bir yerlerden indim. Tam o sırada, bir dakika dur dedi. Bak bak, bak çalıyor. Nerede çalıyor? Yanımızdaki evde. Koşa koşa yanımızdaki eve girdik. Tanıdığımız insanlar ama şaşırdılar. Ya hoş geldiniz, ne oluyor falan diye. Aç aç, aç yeniden müziğin sesini açtık. Orada karar verdik.
18 yıl durmaksızın koşulacak maraton start almıştır artık. Programın altyapısı hazırdır. Türkiye'nin dışa bakan penceresi olacak 32. gün dışarıda, Brüksel'de çekilecektir. Ali Kırca çekimler için Ankara'dan Brüksel'in yolunu tutar. Beraberinde dönemin genç yönetmeni Musa Çözen'i de alarak.
Şimdi Musa'yı kamuoyu artık biliyor. Unutulmaz maçların efsanevi yönetmeni. O zaman daha kimse tanımıyor. Musa hala köylü Musa. Yani bugün de köylü Musa, o gün daha <laughs> köylü Musa'ydı. Arkada bıyıkları falan böyle sarkmış, kaşları da indirmiş. <laughs> Hani öyle bir şey yoktu ama benim manzaraya bir de tahta bavul ekleyişim geliyor eline. Arkamda bekliyor. Mehmet Ali baktı, hoş geldin falan dedi. Şimdi yönetmen arıyor arkamda. Dedi, <laughs> bu mu dedi? <laughs> Bu dedi Musa. Şimdi buyur etti tabii içeriye. <laughs> Girdik, oturduk, salona oturdular. Ben de bir gelsene dedi Mehmet Ali. Arkaya çalışma odasına gittik evinde. Ya bu mu dedi bizim programı yapacak olan. Şimdi Mehmet Ali Avrupa'da gazetecilik yapıyor, Avrupalı televizyoncularla falan. Böyle kara kuru kavruk ceketi zor iliklenen bir post bıyık bir adam geldi karşısına. <laughs> Saçlarına da. Dedi, sen dedim bekle. Bekle, bu dedim yönetmen.
Sayın seyirciler, 32. güne hoş geldiniz.
Türlü zorluklarla program yayına hazırlanmıştır.
Takvimlerde olmayan bugünü sizlere 30 veya 31 geçtiğimiz günün üzerinde dünyada en çok nelerin konuşulduğunu, nelerin tartışıldığını anlatmak gazetelerde.
Brüksel şartları çetindir. TRT'nin 32. gün için kiraladığı stüdyolardan 18 yıllık bir haber klasiği doğmak üzeredir. Ama ne zorluklar, ne telaşlar, ne acemilikler içerisinde.
Sayın Can Kardeş, önümüzdeki dönemde Sovyetler Birliği için en ağırlıklı, öncelikli konular neler olacak sizce? Bir başka deyimle Moskova için bu aşamada önemli olan nedir?
Bize verilen süre sınırlıydı. Artı stüdyolarında işte 2 saatte falan programı bitirmek zorundaydık. Hepsi programın 35-40 dakika ama yayınlanan süre. Hani hazırlık aşaması olarak stüdyoyu bize 2 saatliğine ayırmışlardı. Fakat o 2 saatin sonu yaklaşırken bir telefon bağlantısı falan oldu. Uzadı iş. Yani programı bitiremedik 2 saatte. O sırada büyük bir stüdyodayız. Böyle hangar gibi bir stüdyo. Değişik dekorlar var değişik yerlerinde.
Stüdyonun bir tarafından böyle bir kepenkler var. Dışa açılıyor, bahçeye açılıyor. O kepenklerden biri büyük bir gürültüyle açıldı. Ama orada Mehmet Ali konuşuyor programda. Yani programın çekimi devam ediyor. O açıldı kepenk, büyük kapı. O büyük kapıdan o hangara dev bir kamyon girdi, büyük tekerlekli. Geldi, yani büyük bir gürültüyle gar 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 geldi. Mehmet Ali hala konuşuyor, ben oradayım, panik içinde adama ne yapıyorsun falan diyorum.
Bir anda başladılar stüdyodaki dekoru söktü. Ulan ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz kardeşim? Süremiz bitti dediler. Mehmet Ali abi tabii Fransızca konuşuyor. Bir saat falan adamlarla bir şey yaptık. Pazarlık ettik, en sonunda ikna ettiler. Bir saatte uzattık, stüdyodan çıktık.
Sorunlar sorun üzerine gelir. Brüksel'deki yabancı teknikerlerle iletişim sorununa TRT'nin dil hassasiyeti de eklenince problemler iyice katmerleşir.
O ilk programın gece montajları falan olacak. Yaşlı bir montajcı görevliydi. Mehmet Ali'nin işte dil sürçmeleri falan var veya programda çıkarılacak ama çok hassas montajların yapılması gerekiyor. Saat 2'ye kadar montaj sürdü gece. Biz sabaha kadar çalışmak zorundayız. Ertesi gün bandı alıp Türkiye'ye döneceğiz. Fakat sendikalı çalıştıkları için o montajcı gitmek istedi evine. Yani işi bırakmak istedi. Benim buraya kadar dedi işim. Musa sen kalk. Yani <laughs> yine dil yok falan ama o beden dili var ya, sarıldı. Baba dedi ya, baba sen bu işi bilirsin ya. Sen bana dedi ki bak dedi, bu baba bu işi biliyor. Biz bunu Türkiye'ye götürürsek bunu beceremeyiz dedi. Burada yabancı şeyler falan. Bu baba bunu becerir dedi. Ben dedi bunu kafaya alacağım dedi. O sendika mendika falan hepsi yıkıldı 10 dakika içerisinde.
Türkiye 10 yılda bir yaşadığı ağır travmalarla arkadaşlarının dalga geçtiği, kendisini kanıtlayamamış ezik bir çocuk psikolojisindedir henüz. Dışa açılan penceresinde önce NATO Genel Sekreteri Lord Carrington'ı görür. Ardından Kohl, Thatcher, Markok, Arafat, Rabin, Rafsanjani onlarca isim geçer. İzleyici şaşkındır. Koyu takım elbiseli, ciddi görünümlü, karmaşık literatürlü bürokrat dilini sokaktaki adam anlamaya başlamıştır.
Nedir kardeşim bu dünyada dedikleri zaman benim bir tek becerim vardır. Çok komplike bir konuyu size ben çok basite indirip anlatabilirim. Ayrıntılarından çıkartırım. Siz dersiniz ki aa hakikaten doğru.
32. gün nice medcezirler yaşar, nice zorlu virajlardan geçer. Muhalif duruş, soruşturmaları, mahkemeleri beraberinde getirse de tepki yine yerinde verilir.
Gazeteciler özgürce haber peşinde koşar, bulduğu haberi özgürce kamuoyuna aktarır. Ama bu mesleğin asıl özelliği şudur. Gazeteciler sorar, tepedekiler kızar. Gazeteciler yazar, tepedekiler yasaklar. Hal böyle olunca gazeteci kimi zamanlarda okuyucusuna, seyircisine yani sizlere pek alışık olmadığınız türden farklı ve yasaklanmamış haberler sunmak durumunda kalır. Efendim, arzu edilen miktarda fasulye bir gece önceden güzelce ıslatılıp haşlanır. Ondan sonra kafi miktarda soğan, kafi miktarda et, 2 kaşık salça, gene 2 kaşık yağda güzelce kavrulur.
Türkiye'nin ilk dış haber programıdır. Ankara merkezli Brüksel'den Tahran'a,
Değil, belki binlerce, belki yüz binlerce İranlı'nın kalbi işte burada atıyor.
Moskova'dan Beyrut'a,
Şuf Dağları'na girdik ve Şuf Dağları'ndaki sarp yollardan 3,5 saat yol alarak Beyrut'a geldik.
Bağdat'tan Atina'ya uzanılır.
Ege adalarında ve Limni'de bir yıl önce savaş seferberlikleri yapılmış, hazırlıklar yürütülmüştü.
32. Gün sadece yurt dışına damgasını vurmakla kalmaz.
Ben sizin şeyinizde yine bu programı
Türkiye gündeminin en sıcak tartışmalarını, en hararetli çatışmalarını da stüdyolarına taşır.
Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Beyefendi sen ne dedin?
Sen Evet.
Sen 12 Eylül gel, 12 Eylül geldiği için.
Döneksin. Göreceksin, göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Aa bak.
Savunmadım. Çıkar göster.
Ben göstereceğim.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş. Bir tane vururum şimdi.
Terbiyesiz. Lütfen beyefendi.
Serseriye bak be.
Yapmayın.
Şuna bak.
Ahlaksızsın sen.
Bir tane tokat atacağım şimdi.
Hiçbir şey atamazsın.
Dış haberler, iç gündem, dosyalar derken hareket alanı iyice genişlemiştir. Ekibe yeni isimler de katılır.
Ben diplomat olacaktım. İlk tercihti. Benim başka tercihim yoktu zaten üniversite sınavında. Mülkiye'ye girdim. Siyasal Bilgiler Fakültesi Ankara Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümüne. İkinci sınıfta bir araştırma yarışmasını kazandım Milliyet Gazetesi'nde. Onda da birinci olduk ve jüride Mehmet Ali Birand da varmış. 32. güne yeni başlamışlardı o dönemde Ali Kırca ile beraber. Ve bana iş teklif etti Birand. Yani gel dedi. Ben o zamanlar tiyatroyla da uğraşıyordum. Tiyatroyu duymuş, işte basketbol vardı, profesyonel milli takımda falan da oynuyordum. Gel dedi. Ben böyle çömez muhabir olarak kaset taşımaya başladım.
Ben Ali Kırca ile çalışıyordum TRT'de. Açık Oturum diye bir program yapıyorduk. Fakat işte TRT'nin o zamanki yönetimi bir yerden sonra zorlandı programı devam etmekte. Açık Oturum'a ara vermek zorunda kaldık. Öyle olunca Birand'la da tanışıyorduk. Birand benle devam et dedi ve 32. güne dahil oldum.
Bülent Çaplı o dönem orada Can Dündar'la beraber bir belgesel hazırlayacaklardı. Can Dündar'ın belgeseliydi. Onun için ben öğrenciydim. Can Dündar da bizim dersimize geliyordu. O vasıtayla girdik. Sonra o belgesel olmadı. Onun ardından bir başka olaya girdik işte. Bambaşka bir şey oldu. 32. gün Türkiye başladı.
Türk siyasi tarihinin son 20 yıllık toplumsal hafızasını oluşturan 18 yıla bir tanıktır o. Bir ilklerin ve birlerin programı. Türk haberciliğinin çıtasını Batı standartlarına yükselten, ulaşılmaz görülen birçok lidere ulaşan, Türk televizyon haberciliğine getirdiği farklı ve güçlü solukla gerçek bir haber klasiği, bir ekol. 32 dendiğinde akla gelense,
Bu çocuk, çocuğunuz gibi. Hani çocuğunuz, benim oğlumun adı Umur. Umur nasıl dedikleri zaman nasıl heyecan, aa çok iyi diyorsak, 32. gün nasıl dedikleri zaman da aynı şey geliyor.
Hani 32. gün benim de çocuğumdu. Benim üstelik beraber büyüdüğüm çocuğumdu.
32. gün deyince TRT'de ve Türk televizyonculuğunda bir devrim geliyor aklıma.
Haber geliyor. Cesaret geliyor. Birand geliyor.
Bir ada. Öyle bir ada ki bugün Babıali'de yaşanan etik sorunları önemli ölçüde bu sorunlardan arınmış.
32. gün bir maraton gibidir. Zorlu ve sürekli bir koşu. Mehmet Ali Birand ise yarışçılar arasındaki maraton tavşanını andırır. Diğerlerine hız veren, yön veren, soluk veren ve zamanı geldiğinde de geri çekilen.
Ve şu anda tavşan yarışı bıraktı.
Bugün Türk televizyonlarını sırtlayan, sayısız kanalın bel kemiğini oluşturan isimler hep bu koşucunun arkasından gidenler olmuştur. Aslında programın 18 yıllık istikrarı da Birand'ın bu özelliğinde gizlidir.
Babıali'de pek eşine az rastlanan bir gazetecilik örneği, gazeteci örneğini veriyor bence. Genelde paylaşmayı sevmez gazeteciler. İşte aman boynuz kulağa geçer deyip hani ben bir tek ben olayım, ben, ben, ben. Ama bir şeye yanılıyorlar. Bunu tabii Birand öğretti. Ona da onun bana anlattığına göre Abdi İpekçi rahmetli öğretmiş. Yani paylaşırsan bu meslekte, bilgilerini aktarırsan, insan yetiştirirsen aslında kendini de geliştirirsin. Çünkü bir yerde kendine rakip yaratıyorsun ve sen de gelişmek zorunda kalıyorsun.
32. Gün onlara bir geniş platform sundu kendilerini sergileyebilecekleri. Birand da onlara el verdi ve önlerini açtı. Ve yani biraz yetenekliyseniz böyle bir şans tanındığında onu kullanmayı becerebilirsiniz.
Mehmet Ali Birand kendisinin tıkanabileceği, yani 18 yılda eğer Mehmet Ali Birand bunu tek başına sürdürüyor olsaydı Birand kuşkusuz tıkanabilirdi. Ancak farklı dönemlerde farklı isimlerle çalışarak ve o kişilerle birlikte kurduğu o paylaşma duygusunu onlara yaşatarak Mehmet Ali Birand 32. günün sürekliliğini sağlamış oldu.
Birinci olarak Mehmet Ali Birand'ın inadıdır bu ve ayakta durma mücadelesinin sonucudur. Çünkü bu bizim sloganımızdı. Bir dönem pek çok ayrılan kişi vardı. Ya 32. günden herkes ayrılabilir. Hiçbir şey olmaz. Ta ki Mehmet Ali Birand bırakana kadar bu 32. gün gidecektir diye.
Evet, 32. gün bir okuldur. Hem de herkesin öğrenci olduğu ve birbirinden bir şeyler öğrendiği bir okul. Onlarca isim geçer bu logonun altında. Tatlı hatıralar, heyecanlı koşuşturmacalar
Olay fırsat verdi. 16-17 yaşındaki lise öğrenci
ve paylaşılan hayatlar.
Saçmaladığım için yeniden almamda yarar var. Beni en çok etkileyen Saddam Hüseyin'le yaptığım söyleşiydi. Saddam Hüseyin'le yaptığım söyleşi sırasında Saddam Hüseyin'in bir yanlış şey tercüme oldu. Birdenbire adam sinirleniverdi. Ya dedi, sen dedi, ben bir şeyler söylüyorum. Sen dedi benim söylediklerim benden ya alay ediyorsun ya benim söylediklerimi anlamıyorsun, anlamamazlıktan geliyorsun dedi. Demesiyle birlikte etrafındaki bütün kabine, herkes oturmuş oraya, ayağa kalkıverdiler. Ve ey hay dur ne oluyor? Şimdi benim de korkum söyleşi bırakıp gidecek diye. Birinci Körfez Savaşı'ndaydı çünkü olay. Sonra binbir zorlukla aman Sayın Başkan ben anlamadım tercüman ne oluyor falan dedim de tercüman yavaş yavaş anlaşıldı ki ha, adam zavallı böyle böyle terler döktü. Çünkü tercümanın hatası olduğunu çıkınca eyvah ben bittim dedi ve bitebilirdi de doğrusu.
16-17 yaşındaki lise öğrencilerinin Başlattıkları yeni bir gösteri daha. Ve Filistinli gençleri kovalayan İsrailli askerler.
Bize verilen istihbarata göre işte bir olay çıkacaktı falan. Gittik, gerçekten de büyük bir çatışma çıktı. Yani İsrail polisi, askerleri ateş ediyorlar. İşte öğrenciler taşlarla karşılık veriyor ve biz belki Türk televizyonculuğunda ilk savaş muhabirliği görüntüleridir o. Benim meşhurdur o kırmızı kaşkol boynumda, işte heyecanla anlatıyorum falan. Taşlar, mermiler falan vızıldıyor. Şimdi o kurşunlar falan vızıldıyor ama biz bir şeyi biliyorduk orada. Yani o da tehlikeli de plastik mermi kullanıyordu o ana kadar İsrail askerleri göstericileri dağıtmak için. Ama yine de işte taşlar, maçlar, plastik mermi de zarar verebiliyorsunuz. Yani işte taş kafanıza gelir gidersiniz. Ertesi gün işte gideceğiz artık. Sabahleyin otelde kalktık. Jerusalem Post diye İngilizce bir gazete var. Otelde kapının altından atmışlar. O gazeteyi elime aldım. Büyük yarım sayfalık bir fotoğraf var. İşte İngilizce yazıyor. Diyor ki işte bizim katıldığımız ve görüntülediğimiz gösteriden büyük bir fotoğraf var. Dün geceki, yani dünkü Ramallah'ta dünkü gösteride İsrail askerleri ilk defa gerçek mermiler kullandılar. 4 kişi öldü, 16 kişi yaralandı diye bir haber var. Bizim o plastik mermiler diye içinde <laughs> kahramanlık yaptığımız gösteride aslında birkaç metre ya da işte ötemizde insanlar ölmüş falan.
Burası Ümitburnu. Bundan 500 yıl önce siyah insanla beyaz insan burada Atlas ve Hint okyanuslarının buluştuğu yerde karşılaşmışlardı. Doğrusu bu karşılaşma önce iyi başladı ancak ardından siyah insan adına kötüyle sonuç.
Nelson Mandela ile ilk ben konuştum Türkiye'de. Yani Güney Afrika'ya gittik. Nelson Mandela serbest bırakılmıştı. Çok pahalı bir geziydi. Bir anda ikna edene kadar akla karayı seçtim. Sonunda tamam git dedi. Ve ben Nelson Mandela'yı alamazsınız diyorlardı. Çünkü zor yani. Şimdi Türkiye'den biri gelmiş. Üstelik 32. Gün programı diye bir program. Kim bilir TRT'yi o zaman. Hani meslekte hep herkesin ilk büyük balığı vardır, ilk büyük adımı vardır. Benim için oydu. Yani evet bir çocuk var Mithat diye, işte kıvırcık saçlı falan böyle başlamış gidiyor ama aa bir dakika hani bu çocuk bir şeyler yapıyor ilk o zaman dediler. Çünkü ben kimsenin konuşamadığı Mandela'yla allem ettim kallem ettim. Kızıyla tanıştırıldım. Kızını kafaladım, yemeğe çıkardım. O annesini kafaladı. Annesi Mandela'dan söyleşi. 150 tane gazeteci evin önünde bekliyor. İçeri mektup yolluyorlar. 2 gece geçirdim ben. 3 gün 2 gece bekledim. Baktım olacak gibi değil. Benim beraber çalıştığım bir kameraman vardı, Zenci, Güney Afrikalı. O Mandela'nın küçük kızı Zinzi'yi tanıyormuş. Zinzi'yi yemeğe davet ettim. Yemekte onu etkiledim. Annesine söyledi. Anne dedi bu gazeteciye muhakkak vermeli babam dedi, söyleşi dedi. Ve ben 15 dakika herkesin üstünden atlayıp Mandela ile söyleşi yaptım.
Birand'ın coşkusunu hala hatırlıyorum telefonda söylediğimde. Hani wow, bu harika bilmem ne falan. Çünkü dünya çapında bir olay. Yok, kimse konuşamıyordu Mandela'yla. Yeni çıkmış daha. Yani 27 yıl hapiste kalan bir ilah, bir totem, bir simge, ırkçılığa karşı savaşın simgesi serbest kalmış. Bugüne kadar tek kare resmi çekilememiş ve 32. günden Mithat diye çömez bir muhabir gitmiş, söyleşi yapmış, geliyor. Yani tabii o çok etkili oldu.
Ve şimdilerde 32. gün, aktüalitenin uçup giden atmosferinden uzak, ona belgesel tadı veren bir isimle, Rıdvan Akar'la yeni ufuklara yelken açıyor. Nice yıllara 32. gün, rüzgarın arkandan hiç eksik olmasın.